Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika davet sofralarına yakışacak bir tarif ile geldim. Tarifimiz maklube. Etli, nohutlu maklube pilavı yapacağım arkadaşlar. Önceden yıkamış olduğum bir kase nohutumu tenceremin içine alıyorum. Üzerine yeteri kadar bir sürahi suyu ekliyorum arkadaşlar. Ve ocağımın üzerine koyuyorum. Nohutlar yumuşayıncaya kadar kaynatıyorum. Evet arkadaşlar, nohutumuzu ocağımızın üzerine alıyorum. Altını yakıyorum. Orta ateşte nohutlarımızı yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar haşlıyorum. Evet sevgili YouTube ailem, bu aşamada maklubemizin etini hazırlıyoruz. Etimiz için yarım kilo az yağlı ya da yağlı, o tercih size kalmış dana etimiz var. Dana etimizi alıp küçük parçalar halinde dana etlerimizi bu şekilde ince ince doğruyoruz. Evet arkadaşlar. Etlerimizi doğradıktan sonra tencereye alıp önce biraz suyla haşlayacağım. Daha sonra yağla kavurma işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, etimizi bu şekilde ufak ufak doğrayıp tenceremize aldıktan sonra üzerine şu şekilde yarım su bardağı kadar su ekleyip ocağımıza koyuyoruz. Bu şekilde etlerimiz iyice yumuşayana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Pilavımız için gerekli olan 4,5 su bardağı pirinç. Su bardağı ölçüm şu arkadaşlar. Bu bardakla 4,5 su bardağı pirinç kullandım. 4,5 su bardağı pirincimizi şöyle kaba alıp ılık suyla ıslatıyoruz arkadaşlar. Bir saat kadar bu şekilde ıslanmış halde kalacak. Ondan sonra pilavımızın pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, etimiz kendi suyunda haşlandı. Şimdi bir kıvamına bakalım. Şöyle kıvamı da çok güzel olmuş. Yarım su bardağından biraz, yarım çay bardağından biraz eksik sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir 5-10 dakika kadar da bu şekilde kavuruyoruz. Şöyle kısık ateşte kapağını kapatıyoruz. 10 dakika kadar da bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nohutumuz haşlandı. İstediğim kıvama geldi. Şu şekilde. Şimdi nohutumuzun suyunu süzdükten sonra pişirme aşamalarına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haşlanan nohutumuzu şöyle bir tencerenin içine alıyorum. Haşlanan nohutlarımızın üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyip nohutlarımızı bu şekilde biraz mühürlüyoruz arkadaşlar. Tadı böyle çıkıyor, daha lezzetli oluyor. Nohutumuz bir güzel kavruldu. Nohutumuzu ocaktan alıp işlemimize etimizle devam ediyoruz. Etimiz de istediğimiz kıvamda kavruldu. Şimdi etimizi şöyle bir düzeltip Üzerine nohutumuzu ilave ediyoruz. Bunu da şu şekilde biraz yaydıktan sonra üzerine ıslatıp suyunu süzdürdüğüm pirinci ilave edeceğim. Etimizin ve nohutumuzun üzerine şöyle biraz tuz ve karabiber ekliyoruz. Tuz miktarı isteğe bağlı. Ben 1,5 tatlı kaşığı kadar ekledim. Siz arttırabilir ya da eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu şekilde yavaşça pirincimizi ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şöyle kaşıkla ilave etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet. Pirincini de ekledikten sonra şöyle üzerini hafifçe düzeltiyorum. Ve suyunu veriyorum. Suyunu verirken çok yavaş hareket edin arkadaşlar. Şöyle hafif üzerine geçecek şekilde su miktarı olacak. Çünkü pirinçler ıslandığı için çok fazla su istemeyecektir. Bir miktar daha su ekliyorum. Tamamdır. Ve pilavımızı bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Son servis aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pilavımız şu anda tam istediğim kıvamda, tane tane olmuş. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle. Şimdi pilavımı bir 5-10 dakika kadar Bir beze sarıp dinlendireceğim arkadaşlar. Pilavımızı şu şekilde bir sofra bezine sarıyoruz ve 10 dakika kadar demlenmesini bekliyoruz. Sonra servis aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız bir güzel demini aldı. Şimdi servis tabağına ters çevireceğim. Bu işlem biraz zor olabilir arkadaşlar. Eliniz yanmasın diye alt kısmına bir tane bez koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda pilavımı ters çeviriyorum. Umarım bir sıkıntı yaşamadan bu işlemi yapabiliriz. Arkadaşlar pilavımızı çiğden pişirdik. Diğer pilavlar gibi bir kat et, bir kat pişmiş pilav, yani daha doğrusu haşlanmış pilav koyup ters çevirmedik. Bu zor olan işlemdi. Şimdi sizlere pilavımın sunum aşamasıyla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda pilavımı herhangi bir sıkıntı olmadan çıkaracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilavım muhteşem bir şekilde sunuma hazır halde. Arkadaşlar tariflerimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve benden istediğiniz farklı tarifler varsa yorum olarak yorum kısmına yazın. Sizlere o tarifleri uygulamalı olarak göstereyim arkadaşlar. Pilavım muhteşem oldu. Tadı, kıvamı, her şeyi yerinde. Davet sofralarınız için vazgeçilmez bir pilav olacak. Kesinlikle ve kesinlikle deneyin diyorum.